Light weight that remains within.
Merhaba arkadaşlar. Acarlar oynarken, ay acarlar demişim, amaçsız oyunculardan hepinize merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen bölümde Open Broadcaster'ı tanıtmıştım. Bu bölümde de soranlar olmuş Facebook üzerinden ayarlar diye. Şimdi burada vardı. Tamam. Ayarlar olarak ayarlara gidelim. Kodlama olarak genelde Türkçe seçersiniz. Kodlamada kodlayıcı C B R kullan. Onları e, işaretledim. C B R doldurmayı etkinleştir filan. Yüksek bit hızını ben bin olarak seçtim. Bunlar zaten aynıdır. Bit hızını yüz yirmi sekiz olarak tercih ettim. Canlı yayın, custom filan. Şu en fazla bunu sormuşlar. Konum yayın anahtarını nasıl almışsınız demişler. Şimdi internet olarak giderken girsin. Bunun için ilk önce bir Twitch hesabınızın olması lazım. Twitch. Ah iyi, hep çıkıp çıkıp duruyor, sinirim bozuyor. Aynen, Twitch'e giriyorsunuz. İlk önce Twitch hesabınızın olması lazım. Onun için de buradan şey yaparsınız. Benim adım da Uzman T V başta diye. Şimdi buradan Uzman T V başta adınız neyse benim Uzman T V başta onu geçerim. Gösterge paneli diyelim. Gösterge panelinden hemen bize şöyle bir yer açılacak. Buradan akış anahtarı diyoruz. Ben şimdi şu K demeyeceğim çünkü özel, bildiğiniz üzere. Herkesin özel bir kodlaması vardır. Kimse söylemeyiz. Buradan show key diyerek alabilirsiniz e, konum yayın anahtarını. Sonra buraya yapıştırırsınız. Otomatik tekrar bağlanı seçtim çünkü internet kesince falan onu devre hemen girmesini istiyorum. Otomatik yeniden bağlanma zaman aşımını on yaptım. Burada ayarlarsınız siz nereye kaydedeceğiniz. Videoda kendi ana ekran kartınızı seçin. Temel çözünürlüğü özel olarak tercih ettim. yüz kırk dörde doksan benim bilgisayarımın çapısı. Çözünürlük düşürme yüz elli yaptım çünkü hiçbirinde hiç yayın almıyor yani. bir yirmi beşte bayağı bir kastırıyor. bir nokta elli tam iyi. Blender en hızlı olarak F P S otuz olarak seçtim. Hayır. Buradan ayarlarsınız. Şu sadece bas konuş gecikme süresini ben iki yüz yaptım. Siz ne yaparsınız onu bilmiyorum. Ee, kısa tuşlardan F dokuz ve F onu tercih ettim ben. Gelişmişlerde de arkadaşlar amaçsız oyunculardan bugün bu kadar. iki dakika sürmüş. Şimdi biraz Hemen şey gelecek. Ardından neydi onun adı? Cancraft. Benim e, hazırladığım bir craft. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.